Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Herkese merhaba. Değişik risk profillerine göre oluşturmuş olduğumuz yatırım sepetlerini içeren yatırım sepeti raporumuzu bugün yayınladık. Yayınlamış olduğumuz bu raporda bulunan üç tane yatırım sepeti ki bunların isimleri dengeli, dinamik ve atak yatırım sepetleri de portföy yapılarında hisse senedi ve bono ağırlıklarını azalttık ve altın ve nakitin ağırlığını arttırdık. Yapmış olduğumuz bu değişiklik muhafazakar duruşumuzun bir göstergesi olarak düşünülebilir. Hisse senedi piyasasına baktığımız zaman beklentimiz Eylül ayında hisse senedi piyasasında dalgalanmaların olacağı ve bu dalgalanmanın dokuz yüz seksen beş ile bin yüz yirmi beş bandının arasında gerçekleşebileceği yönünde. Altın fiyatlarına baktığımız zaman ise ons altın fiyatlarında bin dokuz yüz dolar seviyesinin kritik bir seviye olduğunu düşünüyoruz. bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerinde tutunduğu süre boyunca altın fiyatlarının iki bin dolara kadar yükseliş hareketi içerisinde bulunabileceğini düşünüyoruz. Öte yandan bin dokuz yüz doların altına gelmesi durumunda altın fiyatlarındaki satışın keskinleşeceğini de düşün-, düşünüyoruz. Yatırım sepetleri ile ilgili olarak hazırlamış olduğumuz raporumuza Tacirler Yatırım'ın web sitesinden ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.